Çektin mi? Bir daha çek.
Sevgili öğrenciler, lütfen yüksek sesle konuşmayınız ve koridorlarda koşmayınız.
Hadi. Yok yok.
Hadi Mustafa.
Hadi lan. Buyurun hoş geldiniz. Ama eskiden vardı mesela Ahmet Efendi vardı. Sonra da kargıda gelmedi. Şimdi yirmi lira çaktırma.
Geziyor, geziyor.
Herhalde yani. Adam ne yapıyor?
Ya şimdi şurada kimi çekiyor?
Çek çek hadi. Bak bizi çek, bizi çek. Muharrem bizi çek.
Tamam mı? Çek çek. O üçünü özellikle çek. O üçünü karpuzları. Onları götürüp bir şey yapmasın sürekli.
Bir senede geldik yani ne yapalım?
İyi akıl varmış ha. Muharrem çekiyor musun sen, ne yapıyorsun şimdi?
Öyle video alıyorum ya.
Sana helal olsun. Bu mavi konak arkadaşlar, Kınalı Kar'ın çekildiği konak bakın.
Aa o deli burada duruyordu ha.
Yapma.
Bu böyle nereye çıkıyor?
Ha, ha burada. Şimdi burada cin ağı denen bir yer. Burası Cabbaran Konak. Ha burası.
Yerimiz iyi yok. Bu eve altı yüz sene değil
Değil. Belki daha eski. Daha işte inanmaz. Sen zaten bir şey inanmazsın ki. İnanç zayıflığı var sende. Sorun var zaten. Sen inancın zayıflığı. Ya ondan restore Düzenlenmiş.
Meydancıyız abi.
Ne yürüdüler be hızlı hızlı. Ben de yetişeyim diye ses çıkarmadım ama anlatım falan yok bu kadar hızlı yürüyünce. Vallahi çok yoruldum.
Çok hızlı gidiyorsunuz ha.
Maşallah maşallah.
Onlarda suç yok. Bende suç. Ben dedim hızlı gidelim.
Arkadaşlar şu karşıda gördüğünüz Kınalı Kar'ın konağı.
Devam.
Cabbar Ağa'nın evi.
Aynen doğru.
Ha.
Fatiha okuyalım ya.
Vallahi çok iyi rehber de doğru söylüyor. Şimdi misafirlerim, dedim ki size buranın mimarisi başka. Şimdi bir cumbalı pencereler var. Cumbalı pencere dediğimde evet şu an bakın şurada birazcık var ama az cumbası. Şu pencere cumbalı pencere, biraz daha çoklarını göstersem daha iyi olur. Çıkıntılı olanlara deniyor biliyorsunuz. Eskiden balkon yok.
Bizim köyde de vardı aynı.
Balkon e tabi vardır. Eski köyde vardır. Eski mimariyle yapıldıysa. Bunlar cumbalı balkon muhabbeti gibi aslında. Sonradan balkonlar çıkınca böyle yapılmamış ama şimdi içeride oturunca dışarıdakini net bir şekilde görüyorsunuz. Ama dışarıdan içeriği o kadar net göremiyorsunuz. Hatırlarsanız eski köylerde olanlar ya da böyle sedir koyarlardı bu camların önüne, gelene gidene bakarlardı. Biz de bakar. Heh, o tarzda. Burada da cumbalı deniyor. Şu cumbalı pencerelerin altındaki tahtaları görüyor musunuz? Onlar da eli böğründe. Şimdi normalde eli böğründe şu değil mi şu? Heh. Bunun işte buradaki mimari adı. Dedim ki balık sırtı var. Bir yerden aksın sular diye. Bakın balık sırtları görüyor musunuz? Bakın bir yerden aksın. Hani buraya çünkü Nisan'la Mayıs'ta sular ciddi anlamda çok fazla geliyor. Hani hem dağdan eriyen kar suları hem yağmurlar her tarafa su dağılmasın. Bir güzergahta aksın diye yapılmış. Bu da aşağıdaki o baraja kadar gidiyor bu sular. Gene misafirlerim, bu köyü ünlendiren diziler. Burada Kınalı Karın Konağı. İşte şurada gene o dizideki başka bir e, Mihriban karakteri vardı. Onun evi vesaire. Burada bir tek Kınalı Kar da çekilmedi. Yeşeren Düşler, Anneler ve Kızların Doğu Sahnesi, Kenan İmirzalıoğlu'nun Uzun Hikaye filmi vardı. Gene o da bu köyde çekilmişti. Başka da daha çekilecek de diziler olduğu biliniyor misafirlerim. Buyurun şimdi cin aralığına doğru devam edelim hadi. Cin aralığı. Ondan. Aynen.
Arkadaşlar cinlere çarpılma. O hıyar şuraya gelin oraya.
Yoldan çıkamıyor. Çok olmadı.
Oğlum ben getirdim ya.
Pazar günleri, cumartesi pazar açılıyor.
Aa, bugün yok mu?
Hafta içi açılıyor.
Pazar açık diye söyledim. Bak.
Yok, hafta içi kapalı.
Kapalı. Yok. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hadi abi kahveler iki oldu, biri orta.
Oğlum gelsenize lan.
Gençler gruptan ayrılmayın bak kaybolursunuz.
Yavuz arkadaşım
Seninki korumalı ya. Sen de en iyi koruma.
Bize mal mal bakıyorlar bunlar.
Niye?
Bugün bu havada
Bura mı?
Şimdi misafirlerim. Buraya geldik. Burası da tam bulunduğum yer Cumalıkızık Cin Aralığı. Cin Aralığı. Şimdi Cin Aralığı ismi nereden geliyor? Önce ondan bahsedelim. Yunanlılar bu köye geliyor. Yunanlar Bursa'ya geliyor. İki buçuk sene Bursa'ya saldırıyorlar. Bu iki buçuk sene saldırdığı sırada şimdi Bursa ciddi anlamda sıkıntılı bir dönem geçiriyor. İşte Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı falan. Bursa'yı savunacak insan olmuyor. Başka şehirlerden geliyorlar Bursa'yı savunmaya. Tabii olmuyor. Yunanlılar istila ediyor. İki buçuk sene Bursa Yunan istilası altında. O zamanlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki milletvekilleri diyor ki kara bir leke bu bizim için. Meclisin kürsüsüne kapkara bir örtü seriyor. Ne zamana kadar? Mudanya Mütarekesi'yle on beş Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide imzalanan Mudanya Mütarekesi'yle o kara örtü de kaldı. Şimdi burası da o saldırılar sırasında Yunan istilasında Bursa'da pek çok yer sıkıntı yaşıyor. Yani ciddi anlamda perişan oluyor. Şöyle bir şey anlatılıyor Cin Aralığı içinde. İşte diyorlar ki Yunanlara saldırdığı sıralarda köyün erkeklerini işte camiye kilitliyorlar. E, sıkıntı çıkarmasınlar diye. Bizim camiden kaçan üç beş kişi buraya kadar geliyor. Peşlerinden de Yunan askerleri geliyor. Bu noktada bizim askerler solda hemen yok oluyor.
Yunanlar şuraya bakıyor, burası çıkmaz deyip geri dönüyorlar. Bu taraftan onları takip etmeye çalışıyorlar ama bizimkiler yukarıya çıkıyor, askerlere haber veriyor. Köy bu sayede istiladan kurtuluyor deniyor. Şimdi bu sokağın özelliği girdiğiniz zaman sanki çıkmazmış gibi gözükmesi. Ama sonuna doğru şöyle küçücük bir aralık var. Oradan geçiyorsunuz, şöyle köyün arka tarafından gene şuraya çıkıyorsunuz meydana. Yani buraya o yüzden cin aralığı deniyor. Ben normalde aşağıda bıraktığımda gruplarıma diyorum ki bu yolu takip edin, cin aralığı var. Buraya kadar geliyorlar, bakıyorlar burada cin aralığı yok deyip geri dönüyorlar. Buradaki aralık dünyanın şu anda en dar aralıklarından biridir. Hani giren kayboluyor, cin gibi yok oldu diye de cin aralığı yerel bir söyleyişle söyleniyor misafirlere. Şu binada diğerlerinden farklıdır fark ettiyseniz. Burası zamanında medrese olarak eğitim görmüş. Yani eğitim kurumu olarak. Gene köyün evlerinin bir özelliği de şu, dikkat edin. Evler birbirine bitişiktir. Bitişik yapılmıştır. Yani normalde ayrık olması gereken. Mesela bakın şurası şuraya, şuradan şuraya. Bu bitişikliğin sebebi de misafirlerim aşağıda daha net gördünüz aslında o fotoğraf çekindiğimiz çınarın orada ama orada aklıma gelmedi, unuttum. Sebebi şu, savunma mantığı. İçerideyiz, düşman geldi, köye saldırdı. E biz bu evdeyiz, nasıl çıkacağız? Ne yapıyoruz? Bu evin salonundan, üst taraftan, bakın aşağıdan değil, o zamanlar aşağılar hep avlu gibi ya, aşağı taraftan değil. Üst taraftan bu evin misafir odası ya da salonu neyse, salondan diğer evin salonuna. Oradan diğer eve geçiş var. <clears throat> Ben hep söylerim. Ben de buraya yakın bir köydenim. Biz küçükken, yani bu ortaokul zamanlarında dalga geçip oyun oynuyorduk. Teyzenin evinden anneanneye giriyorduk. Oradan öbürküne falan deyip te böyle beş altı akrabadan geçiyorduk. Ama mantık şuymuş. Tabii ki büyüyünce anlıyoruz. Savunma mantığıymış. Düşman saldırınca kalma oradan diye. Sonradan anladık tabii. Ha, akrabaları öldükçe duvar çektik. Şimdi büyük ihtimal buralarda da duvarlar vardır. Birbirine geçiş yok. Ama eskiden özellikle yapılıyormuş. Bu mahalleden öbür taraftan çıkabilirim diye. Cin aralığından gireceğim. Çıktığımda tekrar arka taraftan şu meydana çıkacağım. Şu yeşil, yani caminin